Evet, palmiye sobalarımızın giydirmeleri var üzerlerinde. Kir tutmaması için. Şu etkinlik alanına gidiyoruz. Evet. Yaklaşık bir 20 tane palmiye soba burada çalışacak. Bir yılbaşı etkinliği olacak burası. Varil bistrolarımız var. Palmiye sobalarımız var. Bakın hepsinde giydirme var. Bunlar daha temiz olmalarını sağlıyor. Şöyle. Sahnede bile bir tane mevcut. Göründüğü üzere. Şöyle size alanı gezdirelim. Tiffany sandalyelerimiz, yuvarlak masalarımız. Kirala360 farkıyla çalışmakta.